Vermek için aramızda Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulları gelmişlerdir. Ben sizler adına bu desteklerinden dolayı kendilerine teşekkür ediyor. Hoş geldiniz diyorum.
Yaşasın sınıf dayanışması!
Yaşasın sınıf dayanışması! Yaşasın sınıf dayanışması!
İş ekmek yoksa barış da yok.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Atatürkçü Düşünce Derneğimizin vereceği destek bizlere güç katacaktır. Bu desteklerinden dolayı şahsım ve sizler adına teşekkür ediyor. Sayın Başkan'ın herhalde söyleyeceği bir şeyler olacaktır. Kendisine şimdiden konuşması için teşekkür ediyorum.
Türk milletinin temel dinamiği, işçi arkadaşlarım. Telekom satışa çıkarıldığında bir haykırışınız vardı. Dediniz ki Telekom vatandır. Vatan satılmaz. Telekom işimizdir, aşımızdır, geleceğimizdir. Biz işimizi, aşımızı, geleceğimizi sattırmayız dediler. Dediklerinizin hepsi çıktı. Telekom'u kimin ne için aldığı ortaya çıktı.
Sata sata kalmadı, holdingler doymadı.
Sata sata kalmadı, holdingler doymadı. Sata Telekom'un ve diğer kamu kaynaklarının satışını 15 canımızı tabuta sarıp göndermekle ödüyoruz. Telekom'un satışını kendi çocuklarına, gemicik alanların işçimizde, memurumuzda 3-5 liraya esirgeleriyle görüyoruz. Değerli işçi arkadaşlarım, Türkiye bugün hep bir yürek ile peşinizdedir. Şu günde bu grev çok anlamlıdır, öğreticidir, kavrayıcıdır. Ülkenin satılmayacağını, ülkemizin bölünmeyeceğini, tarihi boyunca esaret yaşamamış bu millete kimsenin esareti yaşatamayacağının vatan ve millet bütünlüğünün bekçiliğinin bir örneğidir. Bu anlamda Atatürkçü Düşünce Derneği olarak üzerimize düşen görevi sonuna kadar yapacağımızı bildirmek için ve bu onurlu mücadelenize destek için buradayız. Sonuç, şalter inecek, bu iş bitecek. Hepinize başarılar.
İnecek, bu iş bitecek. Şalter inecek, bu iş bitecek. Şalter inecek, bu iş bitecek.